Bir düşünsenize, komut satırına yazılan birkaç kelimeyle bu video oluşuyor. Şu anda ben yapay zekanın bir eseriyim belki. Böyle bir şey mümkün mü? Biraz daha detaylı bakalım. Midjourney ya da dall E'yi hepiniz biliyorsunuzdur. Bunlar sayesinde şu anda piyasada inanılmaz derecede fazla yapay zeka eseri var. Komut olarak yazılmış birkaç kelimeden, bir cümleden ibaret. Ve çok hızlı bir şekilde saniyeler içinde de sonucu alıyorsun. Peki bunun video versiyonu olsa ne olurdu bir düşünsenize. Şu an bile sosyal medyada önüne alamadığımız birçok yalan haber, yanlış bilgi var. İstanbul semalarında görülen bir U F O yazdığınızda karşınıza bir video çıktığını, bu videoyu kullanabildiğiniz, eşi benzeri olmayan her seferinde farklı sonuçlar alabildiğiniz videolar düşünün. Gelin bu heyecan verici ama bir yandan da ürkütücü olan gelişmenin detaylarına bakalım birlikte. Evet, yapay zeka sanatı bu dall E ya da Midjourney sayesinde böyle ana akım haline geldi. İnanılmaz şekilde beğenildi ve sahip çıkıldı. Hemen hemen herkesin sadece kısa bir metinle hayal edebileceği her şeyi görüntü olarak oluşturabilmesi anlamına geliyor bu projeler. Ve yapıyorlardı zaten. Sonuçlar çok garip olabiliyor, evet. Ama sanatçılar veya markalar teknolojinin kendileri için nasıl çalışabileceklerini de öğrenmiş oluyorlar bu sayede. Tabii bazen saçma sonuçlar elde edilse de çoğu zaman da böyle çok başarılı sonuçlar elde edebiliyorsun. Eğer bu görüntü oluşturma olayından etkilendiyseniz daha etkileyici bir şey çıkıyor şimdi. Bir şirket görüntünün de ötesine gitmeyi, yani bir video oluşturmayı başarmış. Yapay zeka tarafından oluşturulan bir video. Çok küçük bir örnek paylaşılmış tabii. Şu anda geliştirilme aşamasındaymış ve tabii çok kısa bir sürede herkesin kullanıma açılabileceği tahmin ediliyor. Twitter'da paylaşılan bu videoda bir tenis maçı görülüyor. Daha sonra cümle değiştikçe mekan da değişiyor. Ayda bir tenis kortu veya kıyamet çölünde bir tenis kortu gibi metin sürekli değiştiriliyor. Ve sonuç olarak da arka plan, mekan değişiyor. Bu çalışma yapay zeka destekli video düzenleme platformu Runway'deki araştırma bilimcisi Patrick Esser tarafından paylaşılmış. Esser'ın tweetine göre Runway'in yazılımına metinden videoya üretim özelliği eklenebilirmiş. Yani onun için çalışıyorlar. Tabii bu proje özel efektler ve C G I dünyasına inanılmaz ses getirebilecek bir proje. Ki tahmin edersiniz bu tür bir güç kötüye de kullanılabilir. Yani şu an sosyal medyada zaten yeterince düzenlenmiş görüntü var. Ama bir de yapay zekanın gerçekçi üretilmiş videolarını falan düşünürseniz evet, bir yandan korkutucu yani. Tabii bunun geleceği fotoğraf düzenleme ve video düzenleme gibi olaylar için de korkutucu bir hale alabiliyor. Zira bu tarz işlerin daha kısa sürede yapılabilmesi daha az iş anlamına geliyor. Dolayısıyla bu tarz mesleklerin bu yönde korkularının olması da doğal. E tabii şu an için birçok markanın işinde gerçekten iyi, becerikli insanlara ihtiyacı var. Bu tweetle piyasaya çıkan adam için yanlış yapıyorsun, bak bunlar görsel efekt dünyasını bitirecek falan diye çıkışanlar da var. Bunu sevmeyen, korkan veya birçok ön yargısı, şüphesi olan insan da var. Ama bir yandan seven, gelsin de bir iki bir şey yapalım diyen de var. Tabii ilerleyen süreçte bunun şöyle bir faydası da olabilir. Bir yıldan daha kısa bir sürede uzun metrajlı, gerçekten görsel efekt gerektiren bir filme yardımcı olduğunu düşünün. Bunu, bunun bir yıldan kısa sürede yapılabildiğini düşünün. Gerçekten muazzam bir gelişme olurdu.
E siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Yapay zekanın bu denli ilerleyişi sizi korkutuyor mu veya sizce olumlu mu? İşlerimize yardımcı olacak, destek olacak bir olay mı? Yorumlarınızı bekliyorum, beğenilerinizi bekliyorum. Mutlaka videoyu beğenmeyi de unutmayınız efendim. Tekrar Tasarımcı Dayı'nın yeni bir videosunda görüşmek üzere. Umuyorum ayırdığınız vakti hak etmişimdir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Orada mekan nasıl? Bak şuraya ödül köşesi falan yaptım yani. Ama bir tane ödül var. Bir köşesi yani. Bir köşesi ödül.
Hayda! Burada muhabbet koyu demle çayı. Eğitim ve eğlence tasarımcı dayı. Her zaman var pastada payı. İçeriği özgün tasarımcı dayı. Logo tasarım, web tasarım var. Yine yaparız, hep yaparız bak. Arıyorsan hadi kaliteli yol ha.